Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunce'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. LUNC tarafında %8'lik bir değer kaybı var arkadaşlar ve bir kırmızılanma hakim tekrardan LUNC tarafına, tam bir şeyler yerine oturdu derken bu kırmızılanma yine yatırımcının güvenini sarstı diyebiliriz. 24 saatlik volümünde ise %10 geri çekilmeyle 1 milyar 500 bandına kadar geri çekildi diyebiliriz dostlarım. Tabii ki de belli başlı sebepleri var bu kırmızılanmanın, aşağı doğru hareketlenmenin. Binance tarafından bir duyuru geldi. Yaklaşık bir saat önce şöyle duyuruya tıkladığımız zamansa dostlarım, görmüş olduğunuz gibi 27.09.2022'de Binance Global'den bir duyuru geldi. Ve bu duyuruda diyor ki LUNC ağında LUNC ve USDT için para yatırma ve çekme ücretleri güncellemesi diyor arkadaşlar. Sizlere şöyle kısa bir özetlemek istersek burayı. Mevduat kısmında LUNC ve USDC'nin Binance'a yatırılması uygun olduğu durumlarda diğer borsalar ve platformlar tarafından alınan para çekme ücretlerine tabidir diyor. Öte yandan Binance Terra Classic ağındaki LUNC ve USDC işlemlerinde uygulanan 1.2 vergi yakma nedeniyle Binance tarafından alınan tüm mevduatlar için kullanıcıların hesaplarına yatırılmadan önce 1.2 konsolidasyon ücreti uygulanacaktır diyor dostlarım. Buradaki bu ibare dikkatimizi çekti bizlerin de. Binance evet spot ve marj işlemlerinde yakımı başlattı fakat yine bu olaydan öncesinde bildiğiniz üzere Binance ilk önce para yatırma ve çekme olaylarında 1.2 yakım vergisi uygulayacağız demişti. Daha sonra çok fazla boykota, çok fazla saldırıya maruz kaldıklarından dolayıdır ki spot ve marj yani trade işlemlerinde de 1.2 yakımı etkinleştireceklerini söylemişti ve bunun akabinde bir pumplanma gelmişti. Bugün şu yani bir saat öncesi itibariyle de bir tweet duyuru paylaşarak arkadaşlar ne dedi? Dedi ki biz dedi para yatırma ve çekmelerde de dedi sizlerden, kullanıcılarımızdan dedi 1.2 yakım dedi uygulayacağız ama dedi spot ve marj işlemlerinde de uygulanacak dedi. Yani şöyle çorba oldu, kafanız karıştı biliyorum. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, Binance spot ve marj işlemlerinde yani alım ve satım işlemlerinde 1.2 yakımı uygulayacak. Orada hemfikiriz, sıkıntı yok. Fakat bu para yatırma ve çekme işlemlerinde de geri hamle atmadı. Para yatırma ve çekme işlemlerinde de 1.2 uygulayacak. Yine yatırımcının cebinden çıkacak diyebiliriz. Aslında bu noktada insanlar zaten tepki gösterdiği nokta buydu. Para yatırma ve çekme işlemlerinde uygulansın istemiyorlardı. Spot ve marj işlemlerine güncellediler fakat para yatırma ve çekme işlemlerinden vazgeçmemiş görünüyorlar dostlarım. Bundan dolayıdır ki LUNC tarafında bir ufak düşüş gerçekleşti. Yani yine bu güncellemelerin ardı arkası gelecektir dostlarım. İçiniz bu konuda rahat olsun. İyimserliğimizi koruyalım, sabrımızı da konuşturalım. Binance böyle hamleler tekrardan bir insanların nabzını yokluyor diyebiliriz Binance tarafından ama yine tepki çektikçe, tepki aldıkça arkadaşlar, yatırımcı, kullanıcı kaybettikçe bu hamlelerinden de cayacaktır Binance. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin dostlarım. Sizlerin düşünceleri de bizler için çok önemli. Abone olup like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. bestusdt.com'dan günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağımız linkten kaydolarak 8 dolar bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Daha sonra minimum 2 dolar yükleyerek günlük olarak para çekebilirsiniz arkadaşlar. Site daha yeni açıldı. Bizler de siteden yatırımımızı yapıyoruz ve günlük olarak paramızı çekiyoruz dostlarım. Tabii ki de yapıp yapmamak tamamen sizlere kalmış. Bizler siteden level 4'e yükselttik ve günlük olarak 90 dolarımızı çekiyoruz. Ana paramızı çıkarttıktan sonra günlük olarak çektiğimiz her 90 dolar bizim karımız olacak arkadaşlar. Aşağı bırakacağımız linkten siteyi inceleyebilirsiniz.